<sighs> Başlayalım. Evet, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an burada çok farklı şeyler <laughs> anlatmayı planlarken, düşünürken çok farklı şeyler anlatacağım. Çünkü sizler için çok farklı bir içerik hazırlıyordum ben. Çok garip ama biz insanız yani bu dünyada bir şeylerle imtihan olmaya geldik ve bu da benim hayatımda yaşamam gereken bir imtihan olduğunu düşünüyorum. Kendimi böyle yerlere atmadım ya da ne bileyim hani e, isyan etmedim yani. Çünkü edemem. O canı, yani her canı veren Allah ve onu alan da Allah. Bu yüzden ben kendimi ne kadar üzsem de, ne kadar parçalasam da gidenin geri gelmeyeceğini biliyorum. Ya da şöyle, aslında şöyle de düşünüyorum. Hani derler ya Allah'ın sevgili kuluymuşsun diye. Çünkü gerçekten bilmiyorum yani. Kendimi aslında değerli de hissettiğim bir dönem oldu. Çünkü benim evladım cennette. Öyle düşündüm ve kendimi bu süreçte hep böyle dizginledim. Benim orada şefaatçi bir evladım var yani. Hani bundan ötesi yok benim için. Elbette üzüldüm. Çünkü o duyguyu tatmıştık. Yani hiç isyan etmeden, kalbimi ferah tutacak şeyler yaparak bu süreci geçirmeye çalıştım. Zaten bu konu üstünde çok fazla kimseyle konuşmadım. Kimseye bir şey söyletmedim. E, elimden geldiği kadar da güçlü bir şekilde bu durumu, bu olayı atlatmaya çalıştım. Kendimi bırakmadım çünkü bırakırsam toparlanamayacağımı biliyordum. Bu yaşanan durumun, duygunun aksine giderek e, tekrar ayağa kalktım. Çünkü ben gerçekten güçlü olmayı seven, bu gibi durumlarda güçlü durabilen, duran bir insanım. Ne diyeyim? Hayırlısı böyleymiş demekten başka bir şey gelmiyor ne yazık ki elimizden. Şimdi nereden başlayacağım bilemediğim için e, sürecin en başından başlamak istiyorum. Çünkü farklı bir hamilelik süreci yaşadım. E, benim için çok zordu. E, çünkü yapılmaması gereken bazı şeyleri yaptığımı düşünüyorum. Yani düşünmüyorum, yaptım. O yüzden en başından başlarsam siz beni daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Öncelikle merak edenler var. Buraya bunu atmakla atmamak arasında çok kalmıştım ben. Bu arada yani sözlerimin arasında bir aksama, aksaklık ya da hani oradan oraya atlama <laughs> gibi durumlar olabilir. Çünkü hala daha hazır hissetmiyordum ama sonuçta ben sizi hayatıma dahil ediyorum. Yani birçok yerinde varsınız. Sizinle hayatımı, evimi, günlerimi, özel günlerimi, birçok şeyimi paylaşırken bunu da sizinle paylaşabileceğimi düşündüm. Hatta konuşursam belki bana da iyi gelebileceğini düşündüm. Çünkü dediğim gibi ben herkesle bu konuyu yüzeysel bir şekilde konuştum ve geçtim. Hani çok fazla uzatmadan.
Yani bir ay sonra bunu size e, anlatabilecek e, gücü buldum kendimde diyebilirim. Yani aranızda merak edenler vardır diye söylüyorum. Benim gebeliğim planlı bir gebelik değildi. Zaten planlı bir gebelik olsaydı bunlar başımıza gelmezdi diyebilirim. Ben hamileliğimi öğrendiğimde bebeğim altı haftalıktı. Çok garipti. O zamana kadar hiçbir şey hissetmemiştim. Sadece zaten uykuyu seven bir insan olduğum için bana gebelik gerçekten biraz uyku yapmıştı. Biraz değil aslında bayağı. Hatta tatile <laughs> gittiğimizde sürekli uyumak istiyordum resmen. O, o dönemde hamileymişim ben ama farkında değildim. Şimdi gelelim asıl olaylara. Şöyle, ben hamileliğimi bilmediğim için ne yazık ki kullanmamam gereken e, birkaç takım ilaçlar kullandım. Öncelikle hamilelikte kullanılmaması gereken ilaçlar kullandım. Çünkü o süreçte farklı bir hastalığım da olmuştu. Antibiyotik kullandım. Bir de farklı bir ilaç daha kullanmıştım ben. Hatta işte tatile gitmiştik. E, orada tabii ki de hamile olduğumu bilmediğim için e, havuza giriyordum, çıkıyordum çok rahat bir şekilde. Yani hareketlerimde bir kısıtlamam yoktu vesaire vesaire. Ya işte bazen de diyorum ki Özlem, hani bunlar sadece bir bahane. Yani hani bahane derken ne yani, dünyaya gelecek olsaydı gelecekti zaten. Hani sağlıklı veya sağlıksız bir şekilde yiyecek ekmeği olsaydı benim evladım dünyaya gelecekti. Neyse, ben hamileliğimi öğrendiğimde zaten direkt kafamda kullandığım ilaçlar yandı böyle. Hemen arkadaşımı aradım. Benim hastanede çalışan bir arkadaşım var, çok sağ olsun. Ee, her şekilde bana yardımcı oldu. Hemen onu aradım. Bana güzel bir hemen doktordan randevu ayarladı ve hemen gittim. Muayene etti beni doktor ve bir gebeliğin olduğu, kesenin olduğu, içinde de bebeğin olduğunu vesaire söyledi. O an çok mutluyum. Hani hala kullandığım ilaçların gerçekten çok riskli olduğunu farkında değilim. E, mutluyum yani. Yani yanımda benim evladım vardı, onu taşıyordum. Çok garipti. Yani şu hamileliğimde Allah'ın e, gücüne, kuvvetine, kudretine, yani ne nasıl söyleyeyim. Hani Allah beni o kadar sınadı ki hem var olma duygusu hem de onun yok olma duygusunu çok kısa sürede e, tekrar tekrar yaşadım. Şimdi anlattıklarımdan e, anlayacaksınız. E, daha sonrasında işte muayene etti beni doktor. Ama kullandığım ilaçların çok riskli olduğunu, e, benim bu ilaçları kullandığım dönemde şöyle bir kural varmış. Ya hep ya hiç kuralı diye bir dönemde kullanmışım ben bu ilaçları. Yani e, eğer kullandığım ilaçlar bebeğimi etkilemezse bebeğim doğacak. Ama doktor bana doğarsa da bu ilaçlardan etkilendiyse eğer Sağlıklı mı doğar, sağlıksız mı doğar onu bilemeyiz dedi. Bizi Cerrahpaşa'ya yönlendirdi. Cerrahpaşa'da GETAM diye bir bölüm varmış. Genetik Araştırma Merkezi diye bir bölüm. E, oraya randevu almamızı söyledi. Tabii bu süreç böyle hani hemen ertesi güne randevu alabileceğimiz bir yer değildi maalesef Cerrahpaşa. Neyse zar zor bir şekilde e, randevu bulduk. Tabii o randevu bulacağımız sürece e, kendimi yedim, bitirdim. Yani bilinçsiz davrandığımı düşünüyorum. Çünkü ben evliydim ve e, en azından bir ilaç kullanacağım zaman gerçekten hamile olmadığıma emin olmam gerekiyordu. Çünkü e, olabilirdim. Bu konuda bilinçsiz davrandığımı düşünüyorum ne yazık ki. Zaten e, çok ilaç kullanmayı seven biriyim ben. Ağrı kesiciler olsun ya da herhangi bir ilaç olsun. O gün bugündür zaten ağzıma herhangi bir ilacı sürmüyorum bile. Eee Daha sonrasında biz Cerrahpaşa'ya randevu bulduk, gittik. İşte kullandığımız ilaçları vesaire söyledik, gösterdik. Oradan da bize bir rapor geleceğini, raporda şu şekilde hani araştırmalara dayanarak size bir rapor hazırlıyorlar. Neyse gittik. Bu kullandığım ilacın antibiyotiğin zaten hamilelere verildiğini söylediler. O kullandığım antibiyotikte herhangi bir sorun yoktu çok şükür. Ee, diğer kullandığım ilacın X kategorisine girdiğini ama yani bebeği etkilemeyeceğini söylediler. O zaman gerçekten böyle yüreğimize bir su serpildi. Çünkü ben Cerrahpaşa'dan onu duyana kadar e, kafamın içi bir saniye bile susmadı. Ne gece sustu ne gündüz sustu. Yani hamileliğimi unutup e, nasıl söyleyeyim size, o onu düşünüyordum yani sadece. Hamileliğimle ilgili herhangi bir E, şeyde bulunamıyordum. Anladınız siz beni. Yani kafamın içi hiçbir saniye susmadı. Ya bir şey olursa, ya benim yüzümden çocuğa bir şey olursa, yani e, ya öyle olursa, ya böyle olursa, yani kafamın içi o ihtimallerle doldu taştı diyeyim ben size. Neyse Cerrahpaşa'dan onu duyunca derin bir oh çektik. Yani geceleri uyuyabildim en azından, öyle söyleyeyim size. Zaten iştahtan falan da kesilmiştim. Yiyip içemiyordum hiçbir şekilde. Canım hiçbir şey de istemiyordu. O zaman da kendimi suçluyordum. Hani yiyememek de benim elimde değildi. Ee, biz tekrar doktora randevu aldık. Doktora gittik. İlk başta kalp atışı duyulmamıştı. En son işte doktora gittiğimizde bebek yedi artı ikideydi ve kalp atışını duyabilmiştik. Her şey normaldi. Ee, kesesi gayet güzel demişti doktorum. Kesesi yerindeydi. Bebek gayet gelişimi düzgündü. Her şey normaldi. E, doktorum iki üç hafta sonra tekrar kontrole gelebileceğimi söylemişti. Ben de artık hani normal hayatımın düzenine devam etmeye çalışıyordum. Hani işe gidiyorduk, geliyorduk vesaire. Hani ben evdeydim. Yememe içmeme artık en azından dikkat edebiliyordum. Çünkü kafam birazcık da olsa rahatlamıştı. Ama tabii ki de kafamın hala bir köşesinde hani bu çocuk ilaçtan etkilenmiş olabilir.
Derken kafamın içi bazen yine konuşuyordu. Ama artık hani o duyguyu kafamdan uzaklaştırıp bebeğimi daha fazla etkilememem gerektiği düşüncesine girmiştim. Yememe içmeme dikkat etmem gerekiyordu. Biz on bir haftalıkken randevu aldık hastaneye. Her şey gayet normaldi. Benim herhangi bir ağrım, sancım, sızım, böyle şiddetli bir düşük yapıyormuş ağrısı gibi bir ağrım olmadı. Normal karın ağrılarım böyle çok ufak denecek şekilde sancılarım oluyordu. Hani bunu da araştırdığımda ya da birilerine sorduğumda gayet normal, hamilelik boyunca zaten böyle ufak tefek ağrıların olabileceği söyleniyordu bana. O yüzden ben de zaten hani doktoruma da söylediğimde bu herhangi bir risk değildi. Çünkü bebek gayet normal ilerliyor demişti bana. Normal hayatıma devam ediyordum ben. Bir gün yine çok normal her şey. E, evdeyiz. Akşam çay içtik, yemek yedik derken yatmadan önce e, lavaboya gittim ve gerçekten e, az değildi. E, kanamam olduğunu gördüm. Zaten o an yani hangi hastaneye gideceğimi bile şaşırdım. Yani çok korktum. E, hani böyle hamilelikte normal kanamaların olduğunu, e, hani normal olduğunu, kanamaların olabileceği e, hani şeydir, normaldir. Belki bilmiyorum, içim hiç rahat değildi. Öyle söyleyeyim. Zaten e, hani Enes kendini sıkma, hani olabilir böyle şeyler oluyormuş, o hemen araştırmış falan. Hani niye hemen bu kadar şey yaptın, hani kötü bir şey duymaya kendini hazırlama, belki iyidir bebeğimiz falan filan derken, ama içim hiç rahat değildi. Bir şeylerin ters gittiği hep zaten kafamın bir köşesindeydi. Bilmiyorum yani böyle garip duygular yaşadım ne yazık ki. Neyse hastaneye gittik. Doktor işte buyurun muayene edelim falan dedi. Neyse uzandım. Doktor muayene ediyor. Baktı baktı. Ee, bayağı hani ultrasonu karnıma böyle bayağı bastıra bastıra bakmaya çalıştı. Yani ben de izliyorum. Doktor bakıyor bakıyor. <laughs> Bir ses yok yani doktordan. Ondan sonra doktor hanım dedim, hani bir sorun mu var? Göremiyorum bebeği dedi yani. Ondan sonra e, tabii o an bir zaten bilmiyorum iyi bir şey duymayacağıma e, işte ben onu duyunca tabii ki de bayağı bir kötü oldum, kasıldım. E, doktor işte kendimi kasmamam gerektiğini, bebeği görmeye çalıştığını söyledi. E, ne yazık ki bebeğin kalp atışlarının durduğunu e, söyledi. E, ne yapacağımı şaşırdım. Yani çünkü ilk defa gebeydim ve bilmiyordum yani ne yapacağımı, ne yapmam gerektiği. Ya kaldım yani orada açıkçası. E, doktorum o kadar tatlı bir doktordu ki, e, <laughs> çok tatlı bir doktordu.
E, neyse. E, yatışımın yapılabileceğini söyledi doktor. Ama benim hani şiddetli bir kanamam ve ağrım olmadığı için evime gidip sabah işte e, tekrardan hastaneye gelebileceğimi söyledi. Neyse öyle çıktık tabii ki hastaneden. E, sonrasında sabah işte erken saatlerde tekrardan kalktık, hastaneye gittik. Tekrardan muayene oldum farklı bir doktora. Aynı şekilde o doktor da bebeğin kalp atışlarının durduğunu, e, kürtaj olmam gerektiğini söyledi. Daha sonrasında detaylı bir ultrasona girdim ve orada bebeğimin sekiz haftada kaldığını öğrendim. Yani en son yedi artı ikide gitmiştim ben hastaneye. Yani ondan yaklaşık bir hafta sonra zaten bebeğimizin kalp atışları durmuş. Ben kendimi on bir haftalık sanarken bebek ne yazık ki zaten sekiz haftada kalmış. Kesesi de onuncu haftada kalmış. Zaten daha büyümemiş. Vücudum buna çok geç mi tepki verdi diyeyim bilmiyorum. Sonuçta üç hafta bebek karnımda ölü kalmış. Düşük başlamış zaten. Neyse, e, yatışım vesaire yapıldı. Hani yine böyle çok detaya girmeden yüzeysel anlatmaya çalışıyorum her şeyi. Çünkü gerçekten yine de bunu anlatmaya hazır değilmişim. Doktora sorduğumda herhangi bir kötü bir durumun olmadığını, ilk gebeliklerde zaten birçok kişinin bununla karşılaşabileceği, tekrardan istersem e, gebe kalabileceğimi, değerlerimde ya da herhangi bir şeyimde bir sıkıntı olmadığını söylediği zaman tabii ki de rahatladım. Çünkü kötü bir şey de olabilirdi. Sonra birkaç saat sonra kürtaja alındım. O da zaten on on beş dakikalık bir işlemdi. Ee, kürtajım da rahat geçti. Sonrası da rahat geçti. Böyle, böyle bir süreç yaşadım. Yani daha fazla anlatacak bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani daha da e, bu konuyu da aslında çok fazla dillendirip konuşmak da istediğim gibi ben bu süreci elimden geldiği kadar güçlü bir şekilde atlatmaya çalıştım. Elbette atlatılabilecek bir şey değil. E, çünkü bilmiyorum, o bizim ilk e, heyecanımızdı. Yani ilk anne hissetmemi sağlayan bir meleğimdi. Rabbim inşallah tekrardan e, nasip eder. Ne zaman nasip eder? E, onu da bilmiyorum. Söylediğim gibi kendimi bu konuda şanslı hissediyorum. Çünkü beni cennette bekleyen bir evladım var. O bir melek yani. E, çok küçüktü belki. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bunu Instagram'da paylaştığımda sizlerden o kadar güzel destekler aldım ki yani buradan da mesaj atan birileri vardır mutlaka. Ee, birçok kişinin başına geldi. Çevremde de birçok kişinin başına geldi bu. Ee, ne diyelim? Hani bu da bizim bir imtihanımızdı. Yaşamamız gereken bir durumdu. Ee, yaşadık. Hani daha büyük de düşebilirdi ya da doğup doğardı, daha sonra ölebilirdi. Gerçekten arkadaşlar hani böyle cümleleri toparlayamıyorum. Süslemek de istemiyorum cümleleri. Yaşamamız gereken bir şeyi yaşadık. Ee, Bu kadar yani. Başka da bir şey söylemek istemiyorum çünkü konuştukça e, moralim bozuluyor ve gidiyor. E, yani şu an bir ay geçti bunun üstünden. İşte böyle arkadaşlar. Ama o kadar güzel destekler aldım ki benim gibi bunu yaşayan yüzlerce insan var. Yani e, Rabbim daha kötüsünden korusun herkesi. Allah isteyen herkese de inşallah e, bir evlat nasip eder. E, umarım her şey güzel olur. Ben yine elimden geldiği kadar yaşadığım şeyleri sizlere anlatmaya çalıştım. Dua edelim arkadaşlar birbirimize. Yapacak bir şeyimiz yok. Umarım hepimizin hakkında hayırlısı olur. Dediğim gibi benim tek e, avunacak şeyim benim bir evladım oldu ve evladımın cennette olduğunu biliyorum. O bana oradan şefaatçi dedesiyle birlikte. E, umarım ona bir gün orada kavuşurum. Rabbim kimseye aratmasın. Bir de şöyle de bir durum var. Gerçekten şu duyguyu bile yaşamak isteyen insanlar vardır aramızda. En azından bir evladımız olduğunu biliyoruz. Olabileceğini biliyoruz. Yani bunu bile bekleyen insanların olduğunu biliyorum. Çünkü hani böyle ilaç zamanı o kadar çok şey okudum ve o kadar çok kafam karışmıştı ki her şeyi okuyordum. Deli gibi her şeyi izliyordum. Öyle hayatlar, öyle hikayeler dinledim ve okudum ki gerçekten her halimize şükürler olsun diyorum. Atladığım ya da anlatmadığım bir yer var mı bilmiyorum ama zaten hani cümleleri çok zor toplayıp o anları tekrardan hatırlamak istemediğim için çok yüzeysel anlattım. Çünkü her anıma sizi koyduğum için bunu da bilmeniz gerektiğini düşündüm. Zaten çok merak edenler vardı. Sizi seviyorum. Umarım bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Arayı açmamaya çalışacağım. Herkesin hakkında en hayırlısını diliyorum. Rabbim evlat isteyen herkese hayırlı evlatlar nasip etsin. Birbirimize dua edelim. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun tekrardan. Kocaman da öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.